Haftalık burç yorumlarımız. 4 Mayıs 10 Mayıs arası siz sevgili yengeçler. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Yükselen burcu yengeç, ay burcu yengeç, kendisi yengeç olanlar. Evet, yengeçlerde ilginç bir karakter vardır. Genelde sessiz, sakin gibi görünürler ama duygusal zekaları çok fazladır, algıları çok yüksektir. Bu hafta özellikle Dolunay Akrep Burcu'nda gerçekleşeceği için yengeçlere çok güzel bir enerji verecek. Ama Perşembe'ye kadar biraz dikkatli olsunlar. Bu arada Merkür Koç burcunda Boğa burcunda ilerlediği için yengeçlerle toprak su karışımı çok güzel yapıyor. Özellikle yengeçlerin yeni bir düzene, yeni bir alışkanlık yaratmak ya da kendilerine yeni bir alan seçmek için çok güzel bir zamanları. Ama tabii ki biliyorsunuz evde kal Türkiye ve korona diyerek astrolojinin gerçek gereçlerini çok fazla yerine getiremez duruma geldik. Ama astroloji tabii kendi rüzgarını, kendi bayrağını dalgalandırmaya devam ediyor ve biz onlarla birlikte yaşamak zorundayız. Yani gezegenlerimizin bize öğretilerinden bize gelen düşen payı yaşamak zorundayız. Şöyle baktığımız zaman pazartesi günü Başak Burcu'nda Ay. Başak Burcu birazcık çevresel koşulları, titizlik, sistemlerle ilgili problemler yaratır, eleştirici taraflarımızı ortaya çıkarır. Şimdi yengeç zaten mızmız. Bazı şeylere karşı çok eleştirel bakabiliyor. Her şeyin çok karamsar tarafını görebiliyor. Ama doğru bir şekilde sezgileri çok doğru çıkıyor. Peki Ay Başak'a geçtiği zaman ne oluyor? İletişim evinde. Orada iletişim evinde biraz didiştiriyor. Olayları böyle biraz karıştırıyor kafasında. Hatta düşünüyor. O bana niye söyledi? Biraz dedikodularla ilgili konular kafasına karışabilir. Hakkında duyduğu bir takım dedikodular ya da çevresiyle ilgili duyduğu dedikoduları ya da konuşmaları kendine mal etmek isteyebilir. Kendi içinde içselliğiyle birleştirebilir. Yani çok ilginç, çok sıra dışı bir durum söz konusu. Fakat yine de çok güzel bir senkronu var. Çünkü Boğa'daki aynı zamanda Merkür'le Başak'taki Ay onlara iyi bir iletişim sağlıyor. Salı ve çarşamba biraz dikkatli olun sevgili yengeçler. Denge konusunda kendinizi yeniden kodlama, düşüncelerinizi gözden geçirme, aile içindeki o estetik durumlar, ailenin kargaşasına karşı yeni bir yöntem bulma ama biraz da sizi gerebiliyor. Hani bir anda bir bakıyorsunuz aile kendi başında almış yürümüş gidiyor. Siz bu olaya el koymak istiyorsunuz ya da çevrenizdeki o sizin iç kabuk dediğiniz kimlerle birlikteysiniz aile içinde. Belki kardeşinizle yaşıyorsunuz, belki çocuğunuzla yaşıyorsunuz, eşinizle yaşıyorsunuz ya da yakın tanıdıklarınızdan birlikte. Yani şu anda evde kal Türkiye'yi neyle Evinizde kimlerle paylaşıyorsanız o paylaştığınız insanlarla ilgili sorunları siz düzeltmeye çalışacaksınız. Arabuluculuk görevi sizde. Ama bu arada devamlı çalışıyorsunuz. Evi güzelleştirmeye, çevreyi güzelleştirmeye, müzikle böyle evde birazcık neşe ve hareket getirmeye çalışıyorsunuz. Perşembe ve Cuma günü, özellikle Perşembe günü dolunay gerçekleşiyor sizin aşk ve sosyal evinizde ama sizinle çok güzel bir senkronize durumları var. Neden? Çünkü dolunay aynı zamanda su grubu olan Akrep'te. Siz de bir su grubusunuz yengeç olarak. İkinizin arasında güzel bir trafik var, güzel bir açı var. Bu açıyı seviyoruz. Bütün astrologlar sever. Ama buna rağmen dolunay bizde biraz karamsarlık da getirebilir. Böyle patlama noktası. Eğer sevgili yengeçler uzun süredir arkadaşlarınızdan, dostlarınızla herhangi bir karmaşa varsa onlara patlayabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili problemler varsa onlar söz konusu olabilir, gündeme gelebilir. Onlara dikkat edin sevgili yengeçler. Cumartesi ve pazar biraz rahatlayacaksınız. Keyfinize göre bir iki gün geçirmek isteyeceksiniz. Yay burcu ama yine dedikoduları merak ediyorsunuz. Acaba çevrede ne var ne yok? İş arkadaşlarınızla yine sosyal ortamları konuşmaya başlayacaksınız. Ruhunuza bir ferahlık gelecek. Hafta ortasında yaşadığınız o gerginlik, özellikle Perşembe ve Cuma'nın o gerginliğini hafta sonu çok rahat bir şekilde atlatacaksınız, atacaksınız. Bu arada dikkat etmeniz gereken tek şey Venüs İkizler Burcu'nda ilerliyor. İkizler Burcu'ndaki Venüs sizi birazcık zorluyor. Özellikle düşünce sisteminizi zorluyor. Birazcık gizli duygular, yani içinizdeki o gizli aşk duygularını birazcık tetikleyebilir. Dikkatli olun çünkü 12. ev tehlikeli bir evdir. Bir de orada Venüs varsa, aşk gezegeni varsa yandırırız. Evet sevgili yengeçler, güzel bir hafta sizin olsun. Hafta inşallah çok daha güzel haberlerle birlikte oluruz diyoruz.